Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Defa burada. Oy maşallah. Ha burada bak. Bak ha geldi yanıma ne diyor. Çok kuvvetli bir fırtına etti. Sabah o kadar yoktu ama havada ufaktan yağmur. Ama rüzgarı çok. Ha böyle geldik düştük ha burada ama ag akıl işi midir bilmem. Ha bu kadar yağmanın içinde doğru dürüst bir şey bulamadık. Ta arkalardan beri çalıyoruz. Öteki taraflarda daha çok vardı. Ama ha bu tarafta hiçbir şey yok doğru dürüst. Hala bakıyoruz. Oralara gidilmiyor, temiz bir yere yanaşamayırız. Zaten olsa bu yukarılarda olurdu zaten. Ha böyle yalanla bakalım. Az sırada bulduğum taşları gösteririm size. Ha bu nedir? Jasper. İdare eder. Maksat boş gitmeyelim. Böyle denizler olur mu ne? Ya burada ne güzel bir taş var ama nedir bilmem. Hop yapar ula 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 gene ben dikkati beni. Abi güzel bir şeye benziyor. Şuna bak. Az daha hep yıkandık. Ula etme öyle soğuk şakalar ula. Ha orada bir silis var. Oo. Ne çok vuruyor arkadaş. Hiç yanaşamayalım aşağılara. Buradan bize ekmek yok. Buradan ekmek yok. Ha bu bulduğum taşları göstereyim bari size de. Az önce ha bunu buldum, bir teoşuk bir taş ama tam oluşmamış. Şeffaflaşmamış.
Buralarda böyle. Yine Jasper'ımız var ha böyle. Ansa bir Jasper daha. Ha bu ne olduğunu bilmiyorum. Evde bir keserim onu bakarım. Hala bir, bir tane agat var. Nasıl bir agat artık acık dersin ne dersin. Bu daha böyle güzel bir taş, çok şeffaf görünüyor. Tam şeffaflaşmamış. Ya bu Jasper'lar çok hoşuma gidiyor ya, böyle renkli oldu mu? Zaten ağır ağır işlemeye başladık arkadaşlar ama bunlar buranın yapısından mıdır bilmiyorum ama çok aşırı sert. Yani elmas bile, elmas uçlar bile zorlan kazıyım. Normal taşı da aynı öyle. Çok aşırı sert. Böyle arkadaşlar, ha böyle taşlarımız var. Buradan ekmek yedirmeyecek bize. Bu temiz. Ya bu normal taş var ha böyle. Üzerinde açık yeşil noktalar var gördüğünüz gibi. Ama derseniz ne dediğine ne bileyim nedir. Zaten buradaki taşların yani böyle şeffaf olanlarını bulsan da çoğusu satlak oluyor yani. Denizlerin çok ağır olmasından dolayı çoğusu satlak oluyor. Onun için bazı taşları almıyorum. Bu oluşmamış tam olarak. Ha bu çok güzel arkadaşlar. Yabayına bu. Yabayına. <coughs> Ağır ağır gidelim eve. Ya bunu da çözemedim ne olduğunu ama. Ya böyle bir model taş.
Ha bundan güzel bir anahtarlık olur. Zaten evde bir tane yaptım. Çok da güzel oldu ama biraz daha da parlatılması lazım. Dediğim gibi arkadaşlar çok aşırı bir sert taşlar. Yani normal altmış kum, seksen kum, üç bin kuma kadar zımparalarım var. Vurdum ama hiçbir şey etmedi, fayda etmedi. Hiç fayda etmedi. Yani aldı, az alıyor. Zımparayı pidiriyor hemen. Çok aşırı bir sert. Olay böyle arkadaşlar. Ha, ha burada kadar taşları attı yani. Düşünün ne kadar büyük fırtına etti. Düşünün ne kadar büyük fırtına etti. Ya öteki tarafta var ama orada nasıl gideceğiz? Çok denizler var. Neyse. Ben biraz daha bakayım ama böyle yalandan. Doğru eve ondan sonra. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.